Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kapsamında birinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu sorular sayesinde sizler de sınavlarınızdan daha güzel ve yüksek notlar alabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci sorumuz değerli arkadaşlar ne diyor? Tekbirin söylenişi aşağıdaki hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Tekbirin, tekbirin söylenişi. Evet değerli arkadaşlar, tekbirin söylenişi hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Şimdi öncelikle siz cevabı bulmaya çalışın. Ardından ben cevabı söyleyeceğim inşallah. A. Subhanallah, B. Allahu Ekber, C. Bismillahirrahmanirrahim, D. La ilahe illallah. Evet değerli arkadaşlar, bu şıklardan hangisi tekbirin söylenişidir? Burada cevabımız ne olacak değerli arkadaşlar? Tabii ki de B şıkkı olacak. Allahu Ekber tekbir demektir değerli arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki dini ifadeler sırasıyla hangi durumlarda kullanılır? bir. Allah şifa versin. iki. Allah rahmet eylesin. üç. Allah'a emanet ol. A. Hasta birisine Allah arttırsın dileğiyle teşekkür için. B. Yola çıkana tebrik için, ölen birisinin arkasından. C. Hasta birisine, ölen birisinin arkasından, bir yerden ayrılırken. D. Dua için, helal etmek için, teşekkür etmek için. Evet değerli arkadaşlar, bu dini ifadeleri sırasıyla hangi durumlarda kullanabiliriz? Evet, burada cevabımız ne olacak? Bulmaya çalışın bakalım. Şimdi sırasıyla bakalım arkadaşlar. Allah şifa versin. Bunu kim için söyleriz arkadaşlar? Hasta birisine söyleriz değil mi? Dolayısıyla A ve C şıklarında arkadaşlar hasta birisine ifadeleri var. İkinci ifadeye bakalım. Allah rahmet eylesin. Bunu kime söyleriz arkadaşlar? A ve C şıkkı olma ihtimali vardı. Allah artırsın dileğiyle mi bunu söylüyoruz? Yoksa ölen birisinin arkasından mı söylüyoruz? Tabii ki de ölen birisinin arkasından Allah rahmet eylesin diyoruz genel olarak. Üçüncü ifademize bakalım. Allah'a emanet ol. Bunu da arkadaşlar ne zaman söylüyoruz? Bir yerden ayrılırken ya da birisi yanımızdan ayrılırken ona ne diyebiliriz? Allah'a emanet ol diyebiliriz. Dolayısıyla burada cevabımız C şıkkı olacak. Doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kişinin besmele çekmesi uygun değildir? Evet değerli arkadaşlar, hangi durumlarda besmele çekmek uygun değildir? Soru burada bize bunu soruyor. A. Sabah yatağından kalktığı zaman.
B. Kur'an okumaya başlamadan önce. C. Yemek yemeye başlamadan önce. D. Haram olan kötü bir işi yapmadan önce. Hangi durumda besmele çekmek uygun değildir arkadaşlar? Evet, sabah kalktığımız zaman besmele çekmeliyiz. Kur'an okumaya başlamadan önce besmele çekmeliyiz. Yemek yemeye başlamadan önce besmele çekmeliyiz. Fakat haram olan kötü bir işi yapmadan önce besmele çekmek dinimizde böyle bir şey yok arkadaşlar. Zaten bir Müslümanın haram olan kötü davranışlardan uzak durması gerekiyor. Dördüncü sorumuza bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim ifadesinin anlamı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Lütfen soruları okurken soruları doğru anlayın, doğru okuyun değerli arkadaşlar. Evet, bir daha söylüyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim ifadesinin anlamı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? A. Kovulmuş şeytanın şerrinden yani kötülüğünden Allah'a sığınırım. B. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. C. Allah en büyüktür. D. Allah'tan af ve bağışlanma dilerim. Evet, hangisi Euzu Besmele'nin anlamıdır değerli arkadaşlar? Burada cevabımız A şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Kovulmuş şeytanın şerrinden yani kötülüğün, kötülüğünden Allah'a sığınırım. Beşinci soru. Sofraya oturan bir öğrenci yemeği bitirdikten sonra hangi dini ifadeyi söylemelidir? A. Bismillah, B. Elhamdülillah, C. Subhanallah, D. Subhanallah. Evet arkadaşlar, bu soru size kolay gelsin diye böyle yazdık. Evet, cevabı bulun bakalım. Sizce burada cevap ne olacak? Tabii ki de yemek bittikten sonra ne olacak arkadaşlar? Elhamdülillah diyeceğiz. Altıncı sorudan devam edelim. Aşağıdaki örneklerden hangisi günah bir davranıştır? Günah bir davranıştır. A. Anne ve babamıza saygılı davranmak. B. Okuldaki masaların üstüne yazılar yazmak. C. Kalemi olmayan arkadaşımıza kalem hediye etmek. D. Yere atılan çöpü çöp kovasına atmak. Evet, bunlardan hangisi günah bir davranıştır değerli arkadaşlar? Tabii ki de okuldaki masaların üstüne yazılar yazmak, bu bir kul hakkıdır. Bu davranışlardan uzak duralım değerli arkadaşlar. Yedinci soru. Bu ifadeyi karşılayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme duyulan sevgiyi ve saygıyı göstermek için kullanılan bir dua ifadesidir. Evet, bunu karşılayan kavram hangisidir? A. Tekbir, B. Hamd, C. Şükür, D. Salavat. Evet, burada cevabımız ne olacak? Salavat olacak değerli arkadaşlar. Zaten Peygamberimize salavat getirelim dediğimizde ne diyoruz? Sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Sekizinci soruyla devam edelim.
Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi helal bir davranış değildir? Yani hangisi haramdır diyor. Dinimizce serbest olan, yapmamızda herhangi bir sakınca olmayan iş ve davranışlara helal denir. Ama bu şıklardan hangisi helal değildir? Yani hangisi haramdır? A. Para kazanmak için çalışmak. B. Zor durumda kalana yardım etmek. C. Hırsızlıkla kazanç sağlamak. D. Arkadaşından borç para almak. Tabii ki de arkadaşlar hırsızlık haramdır. Dolayısıyla burada cevabımız C şıkkı olacak. dokuz. Selamlaşmak amacıyla hangi ifade kullanılır? Elhamdülillah, Subhanallah, Selamun aleyküm, Allahu Ekber. Evet değerli arkadaşlar, bu ifadeyi zaten hepimiz kullanıyoruz. Cevabımız ne olacak? Selamun aleyküm olacak. Selamun aleyküm arkadaşlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun demektir. Evet, burada cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. onuncu soru. Dünyada bütün canlılara şefkat gösteren, kendisine inansın ya da inanmasın, bütün insanlara merhamet eden, her türlü nimeti sürekli veren, rahmeti sonsuz olan anlamına gelen Allah'ın ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. Rahim, B. El-Aziz, C. Es-Samed, D. Rahman. Evet, burada cevabımız ne olacak değerli arkadaşlar? Tabii ki de D şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Rahman olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada ifadeler var ve bizler bunları karşılaştıracağız. Evet, maşallah. Bunu hangi durumda söyleriz değerli arkadaşlar? Maşallah. Bunu hangi durumda söyleriz? Allah korusun demek istediğimizde bu ifadeyi söyleriz. Bir hastayı ziyaret ettiğimizde ne deriz değerli arkadaşlar? Bunlardan hangisini söyleriz? Allah şifa versin deriz değerli arkadaşlar. İnşallah. İnşallah hangi anlama gelir arkadaşlar? İnşallah şunu yapacağım. İnşallah sınava gireceğim. İnşallah sınavdan yüksek not alacağım. Ne anlama geliyor? Yani Allah izin verirse ben bunu yaparım. dört. Sınava girenlere. Sınava girenlere ne denir arkadaşlar? Gerçi Allah kolaylık versin de denilebilir. Allah zihin açıklığı versin de denilebilir. Ama sınava girenlere bu daha iyi olur arkadaşlar. Allah zihin açıklığı versin. Evet, şunu da söyledik. Şimdi bir sonrakini söyleyelim. Zaten bir tane kaldı. İş yapan birini gördüğümüzde ne deriz arkadaşlar? Birisi iş yapıyor. Ona ne deriz? Allah kolaylık versin deriz. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere Estağfirullah, Esmaül Hüsna, Maşallah, Allah, helal, Subhanallah, İnşallah ifadelerinden uygun olanını yerleştiriniz.
Bizi yaratan ve bizi çok seven her şeyin sahibi nokta noktadır. Ne olacak arkadaşlar? Bunlardan hangisi gelecek? Tabii ki de Allah gelecek. İkinci cümlemiz nokta nokta. Evet, nokta nokta, şurayı renklendirelim. Allah her türlü eksik ve kusurlardan uzaktır anlamına gelen bir dua cümlesidir. Evet, bu hangisi olur arkadaşlar? Tabii ki de Subhanallah olur. Subhanallah derken Allah'ın her türlü eksiklikten uzak olduğunu belirtmek isteriz. Bir sonraki cümle Allah'ın doksan dokuz güzel ismine ne deriz? Nokta nokta deriz. Ne deriz arkadaşlar? Esmaül Hüsna deriz. Allah'ın en güzel isimleri deriz. Sonraki cümlemiz nokta nokta ifadesi Allah'tan af ve bağışlanma dilerim anlamına gelmektedir. Hangi ifade değerli arkadaşlar? Evet, Allah'tan bağışlanma dilemek amacıyla estağfirullah ifadesini kullanırız. Sonuncu cümlemiz dinimizin yapılmasını uygun gördüğü, yenilip içilmesine izin verdiği şeylere nokta nokta denir. Evet, dinimizin izin verdiği şeylere ne denir arkadaşlar? Helal denir. Peki dinimizin izin vermediği şeylere ne denir? Haram denir değerli arkadaşlar. Sonraki sorumuza bakalım. Aşağıda karışık halde verilen Sübhaneke duasını doğru bir şekilde sıralayınız. Evet değerli arkadaşlar, bir göz gezdirin bakalım. Zaten birincisi Sübhaneke olacak. İkincisi ne olacak? Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayrük. Bir daha söyleyelim arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayrük. Bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Sübhaneke duasının nasıl okunduğunu sırayla söyledik. Sonuncu sorumuz Sübhaneke duasının anlamını yazınız dedik. Evet arkadaşlar, Sübhaneke duasını yukarıda okuduk. Şimdi de anlamını burada sizlere söylüyorum. Evet, Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür.
Senden başka ilah yoktur. Allah'ım sen eksik sıfatlardan uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senden başka ilah yoktur. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde dördüncü sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi kapsamında birinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek sorularını ele aldık. İnşallah sizler de bu sorular sayesinde sınavlardan güzel notlar alabilirsiniz. Sonraki derslerde, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.